Türkiye'de yabancıların gayrimenkul alımı 2014 yılında %41.7 artarak 4.32 milyar dolar oldu. İMSAD'ın raporuna göre yabancılara konut satışları da aynı yıl içinde %55.6 artış kaydetti.
Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği İMSAD tarafından hazırlanan Şubat ayı sektör ekonomi raporu açıklandı. Raporda 2014 yılında yabancılara gayrimenkul satışlarının %41.7 artarak 4.32 milyar dolara ulaştığı, yabancılara konut satışlarının da aynı yıl içinde %55.6 artışla 18.959 daire olarak gerçekleştiği belirtildi. 2013 yılında 12.181 daire satışının ardından 2014 yılında yabancılara konut satışlarında önemli bir artış yaşandığı ifade edilen raporda en çok konut satılan illerin başında 6.542 daire ile Antalya geliyor. İstanbul'da yabancılara 5.580 konut satışı gerçekleşti. Üçüncü sırada 1.191 konutla Aydın var. Muğla'da ise 1.051 konut satıldı denildi. 2014 yılının genelinde konut satışları 2013 yılına göre %0.7 artarak 1.165.381 adet olarak gerçekleşti. 2014 yılında alınan yapı ruhsatları daire sayısının ise 2013 yılına göre %24,5 artarak 1.009.804 olduğu aktarıldı. Raporda alınan yapı ruhsatları daire sayısının ilk kez 1 milyonu aştığı ve 2014 yılında alınan yapı kullanım izin belgesi daire sayısının ise 763.910 olduğu ve geçen yılın aynı dönemine göre %9.8 arttığı dile getirildi.